<laughs> Merhaba. Evet, ufaklığın gözünü hafiften açmaya başladık. Ama ona aldığım damlayı damlatmak tam bir macera oluşturuyor. Kafasını çeviriyor, direniyor. <laughs> Resmen ustalaşmam gerekiyor ama gözünü hafiften açmaya başardık. Ee, diğer gözünde şişlik var. Onu şimdilik açamıyor. Biraz zaman alacak. Birkaç gün sürer muhtemelen. Ama gözlerini açacağız. Ee, evet. Bugün kedilerimizin keyfi yerinde. Benim değil tabii. Çünkü halen e, kayıp vermeye devam ediyoruz. E, iki kedi daha kaybım var. Bu arada ortalıkta görünmeyenler var. Ee, şimdi bir sayım yapacağız. Bir burada. İki burada. Üç, dört, beş. Beş. Altı, yedi, sekiz burada. Ve dokuz burada. Dokuz burada. Ve on numaramız. On kedimiz mi kaldı? On yavru kedimiz mi kaldı? Çok kaybımız var ya. Bu arada bizim beyaz yüz bugün gene bir şey yemem modundaydı. Tavuk haşladım. Ee, haşladığım tavuğun etinden vermeye çalıştım.
Dokunmak bile istemedi. Şırıngayla suyundan verdim. Tabi biraz zorlandık bu arada. Ortalık tavuk kemikleri kayna şey yapıyor. Şimdi birazdan onları süpürürüm. Keyifli olmalarının sebebi tavuk keyfi, e, tavuk yemeleri. Evet. Son kırıntıları bir daha toparlarlar mı diye bakıyorum. Az önce şeyi çağırdık. Cesur'u çağırdım. Cesur afiyetle bizim yavruların yemediklerini yedi. Yongrada ile sıkıntımız var. Eve su içmeye geliyor. Ama asla ağzına bir lokma koymuyor. Bu bir protesto mu yoksa bir hastalık durumu mu? <clears throat> Bir türlü şey yapabilmiş değilim. Sadece beni endişelendiriyor. Ha, bebişleri oldu. Sağ salim büyütürse bebişlerini eve de taşır yarın öbür gün. Daha güvende olacaklarını düşünerek. Ah, evde ne kadar güvende tutabiliriz o da ayrı bir konusu. Kalabalık her zaman sorun yaratıyor. Evet. Harbi harbi kırsalda olsaydım, ormanların içerisinde bir çiftlikte yaşasaydım, kediler çok daha sağlıklı gelişirlerdi. Ve eminim ki kayıp vermeden büyütürdük. Evet. Keleş uğramıyor. Çok nadir, çok çok aç kaldığında geliyor sadece.
Keleşici evi terk etti. Yonsenga evi terk etti. Yongra da evi terk etti. Cesur evi terk etti. Neferkiki ve diğerlerini saymıyorum. Pamuk Prenses evi terk etti. Yetişkin kedilerden evi terk etmeyen bir tek Gamze ve Beyaz Yüz. Beyaz Yüz'ü de yaşatmayı başarabilir miyiz? Çok emin değilim ama işimiz zor. Çünkü ölen kedilerden biri, bu sabah kaybettiğim kedilerden biri ee, kanlı ishale kanlı ishal olmuştu. Yani aynı grup içerisinde birden fazla hastalığı birden birbirinden bulaşıcı birden fazla hastalığı aynı anda taşıyor olmaları inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Beyaz Yüz muhtemelen F I P. Kanlı ishal de varsa aralarında oh! Ee, biz bu kedilerin hiçbirini hayatta tutma şansına sahip değiliz. Ama umarım, umuyorum ben yanılıyorumdur. Ah. Ah. Ay. Harbi harbi. Harbi harbi ne yapacağımı bilemez haldeyim. Oh. Şu an on kedi. En son on dört kediydi. Kaşla göz arasında dört kedi daha kaybetmişiz demek. Ya da biri dışarıda bir kenardan çıkıp gelebilirdi.
Enteresan çünkü etrafta başka kedi de yok. Yabancı kedi de yok. Yani hastalığı hangi kediden, ne ara, nasıl kaptılar? Bu da bu da soru işareti. Evet. Gamze yavrusuyla çok ilgilenmiyor. Buna rağmen yavrunun göz problemi dışında büyük bir e, sağlık problemi şu ana kadar görünmüyor. Onun gözlerini açarsak da biz derdimizi büyük oranda şey yaparız. Bu da Gamze de değil. Sen de kimsin lan? Hepsi birbirine o kadar benziyor ki artık farklı olanlar büyüdükçe farkları da kalmıyor. <laughs> Şekilleri, şemalleri değişiyor. Koyduğum isimleri bile karıştırmaya başladım. Ay. Gamze'ye ne kadar benziyor. <laughs> Ama Gamze değil. Her neyse. Oh. Bu iki günlük tatilde yapmam gereken şeylerin önemli bir kısmını hallettim. Diğerler de artık sağlıklı olsaydım çoktan hallolmuş olurdu.
Sağlık durumum bu kadar izin verdi. Birazdan şeyi süpürürüm, koridoru. Çamaşır suyu da bir silerim alanı. Dezenfektasını da sağlarsak bugün işimizi bitirmiş oluruz. Geriye bir tıraş olup yatmak kalır. Yarına işe zımba gibi gitmem gerekiyor. Gerçi tıraş olmasam bile pazartesi öğlen saatlerinde gideceğim. Hafta sonu çok önemli taşımıyor sakal tıraşı. Pazartesi güzel bir tıraşla gitmiş oluruz işe. Ve bütün bir haftayı olabildiğince dinç çalışarak geçirmek zorundayız. Evet. Şimdi bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.